Selamlar, bugün senin için James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabına ve ilgili notlara şöyle bir dalıyoruz. Amacımız ne? Büyük hedeflere ulaşmak için o minicik, hani neredeyse görünmez adımların gücünü nasıl kullanırız onu anlamak. Şu meşhur yüzde birlik iyileşmeler meselesi yani. Hazırsan eee, hadi bu konuyu biraz açalım.
Evet, evet. Burada acayip ilgi çekici olan şey, devasa değişimlerin aslında nasıl da o günlük, minik, fark edilmeyen eylemlerin birikimiyle gerçekleştiği. Kaynaklar da bunu gösteriyor zaten. Bu küçük adımlar zamanla sadece toplanmıyor, katlanıyor resmen. Şey gibi düşün, rotasından sadece minicik bir iki derece sapan bir uçak düşün, yolculuğun sonunda varması gereken yerden yüzlerce kilometre uzakta bulabilir kendini. Başlangıçtaki o ufacık fark yani.
Tam da bu. Müthiş bir benzetme gerçekten. Peki neden bu kadar önemli bu küçük kazanımlar? Kaynaklarda marjinal kazançlar toplamı diye bir şeyden bahsediliyor. Yani aslında çok basit. Büyük bir hedefle ilgili her bir minik detayı alıp onu sadece yüzde bir iyileştirmek. Bu yüzde birler birikince devasa bir fark yaratıyor. Bak mesela İngiliz bisiklet takımının hikayesi tam olarak bu. Yıllarca ortalama sonuçlar alıyorlar ve sonra
Aynen öyle. Takımın başına Dave Brailsford geliyor ve diyor ki her şeyi yüzde bir iyileştireceğiz. Ama her şeyi. Yani sadece bisikletin parçaları, lastikler falan değil. Sporcuların kullandığı masaj yağlarından tut, yastıkların rahatlığına, hatta e, enfeksiyon kapmasınlar diye el yıkama tekniğine kadar. Akla gelebilecek her detay.
İnanılmaz detaycı bir yaklaşım. Kesinlikle. Ve sonuç?
Muazzam. Kısa sürede olimpiyatlar, Fransa turu zaferleri. Bu bize şunu gösteriyor. Başarı dediğin şey genelde böyle tek bir devasa sıçrama değil. Küçük ama tutarlı, istikrarlı iyileşmenin sonucu. O istikrar kilit nokta.
Ve bu yüzde birlik iyileşmelerin bir de katlanma etkisi var. O da çok etkileyici. Kaynakta bir hesap var. Diyor ki her gün sadece yüzde bir daha iyi olursan yıl sonunda teorik olarak otuz yedi kat daha iyi olabilirsin. Matematiksel olarak inanılmaz bir potansiyel var ortada. Peki ama işin zor kısmı geliyor. Bu küçük adımları nasıl sürekli hale getireceğiz? İşte burada pratik yöntemler devreye giriyor sanırım. Mesela alışkanlık istifleme diye bir fikir var.
Evet, bu harika bir başlangıç noktası. Çünkü zaten yaptığın mevcut bir rutinine, bir sinire yeni bir şeyi bağlıyorsun. Formülü de çok basit. Mevcut alışkanlığı yaptıktan hemen sonra yeni alışkanlığı yapacağım.
Örneğin her sabah kahvemi yaptıktan sonra bir dakika meditasyon yapacağım veya dişlerimi fırçaladıktan sonra bir sayfa kitap okuyacağım gibi. Kulağa çok mantıklı geliyor. Mevcut bir şeye eklemek daha kolaydır herhalde.
Tabii, başlamayı çok kolaylaştırıyor.
Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Eğer o ilk alışkanlık, yani çapa dediğimiz şey, çok değişken ise, yani bazen yapıp bazen yapmıyorsan, üzerine yeni bir şey inşa etmek zorlaşabilir.
Yani önce o çapanın sağlam olması önemli.
Çok doğru bir uyarı. Peki başka?
Bir diğer etkili yöntem olarak da çevreyi düzenlemekten bahsediliyor. Hani şu Boston'daki hastane kafeteryası deneyi.
Aa evet, o çok güzel bir örnek.
Değil mi? Sadece içeceklerin yerini değiştiriyorlar, kasaların yanına suları koyuyorlar, meşrubatları biraz daha uzağa ve sonuç, insanların iradesine, motivasyonuna hiç dokunmadan su satışları artıyor, meşrubat tüketimi azalıyor.
Aynen.
İşte bu şunu gösteriyor, İrade gücüne bel bağlamak yerine çevreni akıllıca tasarlamak çoğu zaman kat kat daha etkili.
İyi alışkanlıkları kolaylaştırmak, görünür kılmak, kötü alışkanlıkları ise zorlaştırmak, hatta görünmez yapmak. Yani tembelliği kendi lehimize kullanmak gibi bir şey bu.
Evet, işleri kolaylaştırmak gerçekten işe yarıyor. İyi alışkanlıkların önündeki o sürtünmeyi azaltmak diyebiliriz belki de.
Kesinlikle. Kilit nokta o.
Ve son olarak bir de işin tatmin edici olma boyutu var. Bu da önemli. Çünkü kötü alışkanlıklar genelde anında bir keyif veriyor, değil mi? Sigara içmek, abur cubur yemek gibi. Ama iyi alışkanlıkların ödülü genelde daha sonra geliyor. Mesela spor yapıyorsun ama faydasını hemen o an görmüyorsun. İşte kaynaklar diyor ki bu yüzden iyi alışkanlıklara anlık bir tatmin unsuru eklemek lazım.
Hı hı.
Pakistan'daki el yıkama projesi örneği vardı mesela. Orada hoş kokulu sabunlar kullanmışlar. Bu basit değişiklik, sıkıcı olabilecek bir eylemi daha keyifli hale getirip kalıcılığını sağlamış.
Kesinlikle. Çünkü beyin çok basit çalışıyor aslında. Ödüllendirilen şeyi tekrar etme eğiliminde. O anlık tatmin hissi, o davranışın tekrarlanma olasılığını fırlatıyor.
Kitapta geçen ataş tekniği de buna güzel bir örnek. Mesela hedeflediğin her şınav için bir ataşı bir kutudan diğerine atmak gibi basit bir şey.
Ya da Benjamin Franklin'in kişisel gelişimini takip etmek için kullandığı o küçük defter.
Evet, ilerlemeyi görselleştirmek yani.
Aynen öyle. İlerlemeyi görselleştirmek ve o küçük başarıları bir şekilde kutlamak, işaretlemek. O atışı hareket ettirmek bile beyinde küçük bir aferin sinyali yaratıyor ve davranışı pekiştiriyor. İlerleme eşittir tatmin, o da eşittir tekrar. Böyle bir döngü kuruluyor. Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Büyük değişimlere giden yol aslında her gün attığın o minik, bilinçli ve en önemlisi istikrarlı adımlardan geçiyor.
Ve bu yolda işini kolaylaştırmak için ne yapabilirsin? Alışkanlıklarını zaten var olan rutinlerine ekleyebilirsin, yani istifleyebilirsin. Çevreni sana yardımcı olacak şekilde düzenleyebilirsin ve ilerlemeni görünür kılarak, küçük başarıları kutlayarak süreci daha tatmin edici hale getirebilirsin. Bunlar temel stratejiler.
Kesinlikle. Ve belki de üzerinde düşünmen için son bir şey daha.
Kaynaklarda psikolog Carl Jung'un bir sözü geçiyor, çok severim. Siz bilinçsiz olanı bilinçli hale getirene kadar o sizin hayatınızı yönlendirir ve siz buna kader dersiniz. Şöyle bir durup düşünmeni istiyorum. Acaba şu an farkında bile olmadan seni yöneten ama aslında küçücük atomik değişikliklerle iyileştirebileceğin hangi otomatik pilot davranışların var? Hangi alışkanlıklar aslında senin seçimin değil de sadece tekrarladığın şeyler?
Belki de ilk adım sadece onları fark etmekle başlıyordur. Ne dersin? Bunu bir düşün istersen.